İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugünün tavan hikayesini hemen bir dinleyelim. Bakın hisse nazlana nazlana tavan yaptı ama tabii hemen grafiğe geçmeden önce habere bakalım. Haber neydi? 1 Aralık 2025 saat 9.32 seans açılmadan önce geldi. Kamu aydınlatma platformuna Oncosem Onkolojik Sistemler Sanayi ve Ticaret AŞ'den özel durum açıklaması. İngiltere Sağlık Bakanlığı'na ilk sevkiyat Kasım ayı sonu itibariyle gerçekleştirmiştir diyor arkadaşlar. Bakın haber gayet de güzel. Ne diyor? Şirketimizin üretimi gerçekleştirdiği Evain marka ürün grubuyla başarılı tedarikçi olarak seçildiği ve sözleşmesini imzaladığı İngiltere Sağlık Bakanlığı'na bağlı NHS Ulusal Sağlık Hizmetleri'nin 700 hastanenin ihtiyacını karşılamak üzere yürüttüğü toplam bütçesi 115 milyon arkadaşlar pound, yaklaşık 6.4 milyar TL olan ve 2+2 yıl süreli olarak devam edecek ihalenin ilk sevkiyatı Kasım ayı sonu itibariyle gerçekleştirmiştir. Sevkiyatlar Aralık ayında planlandığı şekilde devam edecektir. Yürütülen tedarik faaliyetinin 2025 yılı finansal sonuçlarının olumlu ve güçlü bir şekilde yansıması beklenmektedir. Hisseyi kitledi arkadaşlar. Bakın haber ne yaptı? Lambadanak arkadaşlar yukarı doğru. Şurası saatlik bir durumdur arkadaşlar. Bakın sabahleyin ilk önce bir Nasdaq'ın da hafiften böyle yukarıdan açtı. Kaçtan? Dünkü kapanış 227 Darsu Cuma günkü kapanış. Arkasından 234'te yaklaşık %3 artıdan açtı. Ondan sonra bir saat sonra biraz yukarıya doğru. Bir daha bir saat sonra biraz daha yukarı arkadaşlar. Anladığımız kadarıyla saat 11'den sonra lambadanak tavana kilitledi. Hayırlısı arkadaşlar. Bakın şirketin ne diyor arkadaşlar? Olumlu yansıtacağı güçlü bir şekilde yansıması beklemektir diyor. Günlük grafiğimize baktığımız zaman da arkadaşlar hissenin zaten daha önceki bir çanak tamamlama modellemesine gittiği gözüküyor. Hisse şu anda 267'yi bir geçerse arkadaşlar yani nerede duracağı belli değil, haberiniz olsun. Çünkü yani burada bir çanak modellemesi ve hacim oldukça sert hareket ettirebilir yukarıya doğru. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.